Evet, Mescid-i Nebevi'nin bahçesi hınca hınç dolu. Adım atacak yer yok. Maşallah. Aileler oturmuşlar, birlikte iftar edecekler. İftar hazırlıkları devam ediyor gördüğünüz üzere. Resulullah'ın hemen huzurunda, ayak ucunda Resulullah aşıkları iftar açmak için bekliyorlar. Ee, bir yedi sekiz dakika var zannedersem, şu an on sekiz kırk, belki daha yakındır. Şimdi bu kardeşlerimiz e, ister istemez imamın önünde namaz kılmış olacaklar. E, uzun süredir benim de kafama takılıyordu. İmamın önünde namaz olur mu olmaz mı diye. E, Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre imamın önünde namaz e, olmuyor, geçersiz oluyor. Ama Maliki mezhebinde zorunlu şartlarda yer olmadığı zaman e, imamın önünde de namaz kılınabileceğine dair bir hüküm var. E, burada artık kardeşlerimiz bilerek veya bilmeyerek Maliki mezhebinin e, hükümlerine uymuş oluyorlar. E, Diyanet'in fetva bölümünde de böyle bir bilgiye rastladım. Benim de uzun süredir kafamı meşgul ediyordu. E, bu şekilde hem kendimi aydınlatmış olayım hem de bu video sayesinde sizleri aydınlatmış olalım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya nura arşillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya hayra halqillah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbim sizlere de bu mekanda oruç açmayı nasip eylesin. Evet, içeri girmek isteyeceğim ama maalesef içeri giremeyeceğim. İçeride tanıdıklarım vardı sofra sahiplerinden. Biraz daha erken gelebilseydim belki ama şu an zannetmiyorum e, içeri alacaklarını. İçeriye sadece e, abdest tazelemek üzere dışarıya çıkanları alıyorlar. Onlara da çıkışta e, bir fiş veriyorlar ve onlar da o şekilde içeriye giriş sağlıyor.
Gel hurma bulalım. Müsait bir yere çökebiliriz. Ama evet, biz de uygun bir yere saf tutacağız. İmamın gerisine düşebilecek bir yerde bulabilirsem yine biz kendimizi ona göre tutalım. Bulamazsak da zaten ona göre bir yerde açacağız. Evet, pilavlar, zemzemler kardeşlerimiz tarafından. Şurada bir kardeşimiz hurma ikram ediyor. Muhammed. Lütfen. Evet, size son Ramazan'ın iftarında görüntülemiş olduk. Şöyle müsait bir yerde e, ileride biz de safa oturalım. İftar anını hep birlikte sizlerle yaşayalım. Herkesin önünde az ya da çok birer iftarlık mevcut. Daha önce gelenler e, dağıtılan hazır iftarlıklardan almış. Daha sonra gelenler ise çevreden dağıtılan hurmalardan, sulardan, zemzemlerden önlerine alabildikleri oranda iftar hazırlıklarını tamamlamışlar. Evet, son iftarımız Rabbim kabul eylesin.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Evet, Rabbim sizlere de bu mekanda şu heyecanı yaşamayı nasip eylesin. Sonsuz hamdü senalar olsun.
Gönlünüzde olanı hakkınızda hayırlı eylesin. Ee, iş için dua isteyen kardeşlerimiz var. Evlilik için dua isteyen kardeşlerimiz var. Evlatları için dua isteyen kardeşlerimiz var. Rabbim şu saatte Ramazan'ın son iftarında Medine-i Münevvere'de kabul olan dualar hürmetine sizlerin de dualarına icabet eylesin. İçimizde birçok bekarımız var. Evladını evlendirmek isteyenlerimiz var. Rabbim onlara da hayırlı kısmetler nasip eylesin. Onlara da huzurlu, mutlu yuvalar kurmayı nasip eylesin. Anne babalarına da onlara hayırlı eşler bulmayı nasip eylesin. Rabbimden her şeyin hayırlısını istiyoruz. Eşin de hayırlısı, evladın da hayırlısı, işin de hayırlısı. Her şeyin hayırlısını istiyoruz. Duaların kabul olduğu vakitte Rabbimizden ne isteyeceğimize dilimizden çıkanların kulaklarımızın duyması gerekiyor. Bazen çok zor anlarımızda dua ediyoruz ve kelimelere, cümlelere dikkat etmiyoruz. Duaların kabul olduğu anda Rabbim bizleri imtihan eylemek için o istediğimiz şeyi bize veriyor ve daha sonra o imtihanla yüzleşmek zorunda kalabiliyoruz. Ondan dolayı Rabbim bizlere ne istiyorsak hayırlısını versin. Bizler için hayırları fetheyleyip şerleri defeylesin. Hayırlı eşler, hayırlı evlatlar, hayırlı arkadaşlar, hayırlı komşular, Resulullah'a aşığı dostlar nasip eylesin. Rabbim cümle ümmeti Muhammed'i bu mekanda buluştursun. Resulullah'ı bizzat ziyaret edip selamlamayı nasip eylesin. Gerçekten Medine bambaşka bir yer. E, Cidde'de yaşıyorum. Hani kırk beş elli günde bir gelebiliyorum ama Medine gerçekten insana huzur veriyor. Mekke'yi daha çok ziyaret ediyoruz yakın olduğu için. Orası Beytullah. Zaten her şeyin üstünde olan bir mekan. Ama burası da Resulullah'ın beldesi, Resulullah'ın harem kıldığı yer. Dolayısıyla bu haremde bulunmak, Resulullah'ın yanı başında namaz kılmak, ona her daim selam verebilmek dünyadaki en güzel mutluluklardan bir tanesi. Rabbim sizlere de burada bulunmayı ve Resulullah'a yüz yüze selam vermeyi nasip eylesin. Rabbim affedicidir, affetmeyi sever. Bizleri de affedip bağışladığı kullar zümresine dahil eylesin. Ona güvenip dayanan bizleri eli boş çevirmesin. Her daim bizler ona güvenip ona dayanıyoruz. Ancak ona kulluk ediyor ve ancak ondan yardım diliyoruz. Başkasından değil. Arada aracı olmadan direkt isteklerimizi ve dileklerimizi Cenab-ı Allah'a iletiyoruz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa arada aracılar olduğu zaman başka şeyler araya giriyor. O yüzden yapıp ettiklerimize dikkat edelim. Direkt isteyeceğimizi Cenab-ı Allah'tan talep edelim.
Evet, iftar hala devam ediyor gördüğünüz üzere. Biz de kısa bir iftar yaptık. Hurmayla, suyla iftarımızı açtık. Müsait olduğumuz zaman karnımızı doyururuz Allah'ın izniyle. Ee, bayram namazı için geceden Mescid-i Nebevi'ye kardeşlerimiz gelmeye başlıyorlar. Özellikle Mescid-i Nebevi'nin içerisi gece birden ikiden sonra e, girilmez hale geliyor. Bayrama sabahına kadar inşallah Mescid-i Nebevi'deyiz. Farklı videoları sizlere ileteceğiz. Şimdilik e, kâmete kadar e, burada keselim videomuzu. İftarı da burada sizlere görüntülemek e, nasip oldu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbim hepimizin yar yardımcısı olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Bir dahaki Ramazan'a da Rabbim bizlere ulaştırmayı, bu şekilde güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin.